Emekliler umduğunu bulamadı bile demeyeceğim. Hani ne umdu ne buldu diyeceğim belki de. Çünkü 2024 yılı biliyorsunuz emekliler yılıydı ve onların geçirdiği en ağır yıldı belki de ama 2025 daha ilk aydan gösterdi ki çok daha fena geliyor. O yüzden şu an umutları ve beklentileri bayramda yapılacak olan ikramiyeye kalmış durumda.
Emekli aylıklarına yapılan zam emeklilerimizi hiç memnun etmedi, yeterli olmadı. Burada belki bayram ikramiyeleriyle bu biraz daha telafi edilebilir.
Zammın ardından merak konusu bayram ikramiyesi oldu.
Emekliler maaşlarına yapılan zammın yetersiz olduğunu düşünüyor. Bu kez gözlerini Ramazan bayramında verilecek emekli ikramiyesine çevirdiler. Peki masada olan ikramiye senaryoları neler?
Emekli aylıklarına yapılan zammı baz alırsak o zaman yaklaşık olarak 3470 lira civarında bir rakam çıkıyor ama bunun olmaması gerekiyor. Çünkü oradaki zam 6 aylıktı. Yani 15.75'i baz alamayız. 15.75 6 aylık bir zamdı. Halbuki 3000 lira üzerinden 12 aylık enflasyon geçti. Yani 44.78'i almamız lazım. Yıllık enflasyonu almamız lazım. Yıllık enflasyon üzerinden yaptığımızda da 430343 lira civarında bir rakam çıkıyor.
Emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki kez ikramiye veriliyor. 2018'de ilk kez verilen ikramiye tutarı 1000 liraydı. 2024'te bu rakam 3000 liraya kadar çıkarıldı.
Bazı yıllarda zam olmamıştı emekli bayram ikramiyelerinde ama enflasyon olan yıllarda bu zam yapıldı.
Henüz ikramiye artışına ilişkin bir çalışma yapılmadı. Ancak 1 Mart itibarıyla ikramiyelerin gündeme gelmesi bekleniyor.
İşte emekli vatandaşların bayram ikramiyesi için beklentileri.
Yani 4000'den aşağı olmamak üzere 4500 olabilir gibi düşünüyorum.
4000 lira da verse razıyım yani. Geleceğim. Benim için vatanım önemli.
5000 lira vermesi lazım. 3 verdiğine göre ama hiç sanmıyorum, vermezler.
En azından 5000 lira olsa bayram öncesi insanlar bir ihtiyacını görür. Lakin dediğim gibi bu rakamların hepsi yaşam standartlarının çok altında rakamlar.
Bazı vatandaşlar 4 ila 5 bin lira arasında ikramiye talep ederken bir kesimde en az bir maaş ikramiye verilmesi gerektiğini düşünüyor.
Bayram ikramiyesi denilen şey normalde bir asgari ücret olması gerekiyor.
Vallahi bir maaş tutarında olması gerekir aslında.
Bir maaş artı bir maaş ikramiye gibi. Ancak öyle olursa rahatlar. Yoksa hani 3 bin lira 4 bin lira bir kıymeti yok.